Desteğine tepki gösteriyor. Elize Sarayı'ndan yapılan açıklamalarda Türkiye'nin Libya'ya müdahalesinin kabul edilemez olduğu belirtiliyor. Paris'in amacı Libya'da kendi denetiminde bir yönetim ve Türkiye bölgedeki dengeleri değiştirdi ifadesi kullanılıyor. Fransa'nın Türkiye'den rahatsızlığı başlığına baktığımız zaman. Hemen devam edelim. Şimdi biliyorsunuz Fransa'nın bir Afrika geçmişi var, bir sömürü geçmişi var. 14 Afrika ülkesi Fransa'ya koloni vergisi ödüyor. Afrika'dan Fransa'ya yılda 500 milyar dolar aktarılıyor ve Fransa'ya hayır diyen 22 Afrikalı lider darbe veya suikast kurbanı oldu. Ruanda ve Cezayir'de 2 milyona yakın Afrikalı öldürüldü sevgili seyirciler. Türkiye'nin Libya'ya desteği dengeleri değiştirdi malum. Darbeci Hafter büyük güç kaybetmiş durumda, kaybetmeye de devam ediyor. Zaten Rusya'nın ve diğer ülkelerin, diğer Hafter'i destekleyen aktörlerin bütün amacı da Hafter'in tekrar yeniden eski gücüne kavuşması. Hafter'in sivillere yönelik sistematik katliamıysa geri çekildiği bölgelerde bulunan toplu mezarlarla gözler önüne serildi. Libya hükümeti Hafter'i soykırımla suçlarken Birleşmiş Milletler'e de soruşturma çağrıları yapılıyor.
Trablus'ta sivillerin evlerini hedef aldılar, çocuk oyuncaklarına bile patlayıcı tuzakladılar. Terhune'de tamamını infaz ettikleri aile üyelerinin naaşlarını kuyulara attılar, muhalif gördüklerini diri diri toprağa gömdüler. Darbeci Hafter ve milislerinin çekildikleri bölgelerde işledikleri katliamlar bir bir gün yüzüne çıkıyor. Libya ordusunun 5 Haziran'da ele geçirdiği Terhune bölgesi ve çevresinde çok sayıda toplu mezar bulundu. Bölge hastanesinde 100'den fazla ceset ortaya çıkarıldı. Kasr bin Gaşir'deki bir konteynerin içinde infaz edilmiş ve terk edilmiş naaşlar bulundu. Toplu mezarların adreslerinden biri de Meşru El-Zirai ve Sug el-Hamis bölgeleriydi. Libya hükümeti darbeci Hafter'in sivil katliamlarına tepkili. Hafter milislerini soykırım yapmakla suçlayan hükümet, toplu mezarların Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taşınması çağrısı yaptı.